Umuda Yolculuk, iyilikle, eğitimle metin yolcuları.
Bu yolculuk sadece bir seyahat değil, bir amaç. Hepimizin ortak bir yanı var.
Umut taşıyor, kitap dağıtıyoruz. İnsanlara sıcaklık götürüyoruz. Bu ışık bize yolu her zaman gösterir. Fırtınalar olurdu elbet ama hiçbir zaman batacak gibi hissetmezlerdi. Ta ki o geceye kadar. Tutunun! Güverteye çıkmayın! Delik var! Gemi batıyor! Bu gemi suçlu! Tamamen hain, suçlularla dolu bir gemi. İnceleme yapmaya gerek yok. Biliyoruz, hepsi suçlu.
Bu gemi batacak. Batmasına izin verin.
Ama biz biz sadece iyilik yaptık. Gitmeliyim, bizi mecbur bıraktılar.
Yardım edin! Deniz bozdu! Yardım edin!
Aynı masada oturan dostlar birbiriyle vedalaşmadan uzaklaştı.
Ben görmedim. Olanları izlememeyi seçtim.
Feribotun gerçekten nasıl battığını, bir tek şunu hiç kimse konuşmadı. Gerçek bir türlü araştırılamadı ama sonuç ortadaydı. Gemi battı. Önce soğuğa alıştık, sonra yüzmeyi öğrendik. Eğer birbirimize tutunursak su bizi yutamaz. Yüzlerce küçük sal oluştu. Birlikte yeni limanlara ulaştılar. Yine okullar kurduk, adil sistemlere dahil olduk. Umuda Yolculuk gemisi batmıştı ama gaye hayal batmamıştı.
Bize annemiz gibi davranıyorsun.
Biz battı sanılan bir gemiden geldik. İyi niyetli insanların yaktığı ışık denizin dibine batmaz. Belki bir fener ama mutlaka döner.